Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Burak Özçivit kendi Instagram hesabında yeni bir fotosunu paylaştı arkadaşlar. Eşofman tarzı ile seçilen Burak Özçivit'in bu fotosu takipçileri tarafından çok beğenildi. Fahriye Evcen'den farklı olarak Burak Özçivit sık sık kendi fotolarını Instagram hesabında takipçileri paylaşıyor. Takipçilerinin sıkılmaya izin vermiyor. Burak Özçivit'in bu fotosunu beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.